Wow Tuğkan abi çok uzaktasın sen.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben sikiyorum onu.
Çevireyim yelkeni. Çeviriyorum.
Aa! <laughs> Çevir çevir.
Çevirdim çevirdim geliyor.
Bir plastik alacağım diye ölüyordum. Oh! Tamam. Yavşak öldü ölecek. Neredesiniz?
Buradayız buradayız, öbür taraf.
Neredesin ha? Aman ha bak. <laughs> Şey, Mert, küreğin canı biterse sıçar. Bitti.
Aa, küreğin canı bitti.
Atla çabuk çabuk.
Küreğin canı bitti. Kordi! Bana niye söylemiyorsun küreğin canı? Yardım edin.
Sana
Dur lan dur. Kürek nerede?
<laughs>
<laughs>
Nasıl yapılıyor? Nasıl yapılıyor?
En aşağılarda abi.
Yaptım bir tane. Geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Savaşa savaşa geleceğim.
Aa, bana söylesene bunun canı olduğunu.
Allah'ım ne olur bir tane köpek balığı olsun ya. Geliyor.
Ay, ne?
Geliyor.
Bana geliyor abi, yardım et.
Tamam. Koş.
Tuğkan abi geldi.
Tamam sen tekneye koş. Sıkıştı. Oo! Gülü gülü gülü.
Oo.
Oo! Alo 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 alo. Ananı sikeyim ben gittim.
Oo, çocuk eti bu çocuk eti.
<laughs> Oo val val. <laughs>
Uppara.
Lan orospu.
Aa, şeye saldırıyor.
Lan vur vur tam zaman.
Benim
Şimdi girin. Amına kodum piç.
Koş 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 koş.
Balık koyabilirsin Kordi.
Tamam, bu bitince direkt koy.
Ben yine su pişiriyorum.
Aa!
Oh!
Ana ne?
Abi
Ölürüm bu arada, ölürüm. Vallahi öldüm.
atla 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 atla.
Öldüm. Öldüm öldüm.
Ben atlıyorum arkana, arkana atladım.
Ananı sikeyim, o bana
Arkana atladım,
Abi
hedefli şu an.
bana saldırdı. Bana saldırdı.
yapabileceğim hiçbir şey yok.
Hayır, bana
<laughs>
Yapabileceğim hiçbir şey yok.
saldırıyor, bana saldırıyor.
Hadi atlasana şu tekneye. Göt lalesi. Tamam çabuk.
Orospucu bana saldırdı.
Bir şey olmaz.
Su için.
Açlığım tuttu bu sefer. Ekmek var mı? Ekmek tane.
bir şey
Şimdi
Leyler.
diyeceğim.
bana o kaskı ver ve gerisini düşünme.
<laughs>
Arkadaşlar
<laughs> Gel gel geri gel.
Geliyor bak, geliyor bak.
<laughs> belamı siktiler.
Şimdi bana ver, sıra bende.
Çok kötü darbeler yedim. Hadi kardeşim.
Yararlı müptezeller bir ton kara cahil. Zengine kokayına garibana bal. Alo polis imdat, tüm duygularım firar.
Alsana bir daha.
Üstüme
Son tamam da almayacağım da. Sikerim böyle işi ya.
<laughs>
Benim canım yok, ben alamam.
Al, canı yüksek olan biraz.
Gaz, yemek ver gaz.
<laughs>
<laughs> Yemek ver, yemek ver.
İşte bak böyle yapıyoruz ama sonumuza gidiyoruz şu an ha.
Yok bitti amına koyayım, yemek bitti.
Bitti dedi, köpek balığı eti yedi ya.
Geliyor bir tane daha.
Gözümün önünde köpek balığı eti yedi ya.
Hayır. Benim de bitti işte. Şu gelecek.